Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel değişik bir modelle geldim arkadaşlar. Alt kısmını farklı yaptım. Üst kısmını da farklı yapacağım inşallah. Hümeyra'nın El Emekleri Instagram adresim arkadaşlar. Bunu o daha farklı yapmıştı. Ben de kolay e, kolaya kaçmış oldum aslında bu modelde. Çünkü niye fıstık modeliydi üst kısmı. Ben daha kolay bir şekilde anlatacağım sizlere. Daha farklı bir şekilde yaptım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer diğer fıstıklı modeli görmek isteyen arkadaşlarımız için de Instagram adresi Hümeyra'nın El Emekleri arkadaşlar. Zaten direkt oyayı görünce e, oradan aldığımı anlayacaksınız arkadaşlar. <coughs> Sipariş alıyor bu arada. Onu da söyleyelim. E, iplerimin numarasıyla başlayalım arkadaşlar. Şöyle Kaplan dört yüz doksan altı, e, Altın Başak yüz yirmi bir ve Altın Başak dört yüz otuz dört arkadaşlar. Genelde kullandığım renklerden bir tanesi zaten. Şu şekilde alt kısmını yapacağım sizlere. İki gidişli olduğu için iki tane ipi yürüteceğim arkadaşlar. Bakın şu şekilde sizlere anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ipimizi ilk önce siz bir kere tığınıza dolayıp şöyle göstereyim. Herhangi bir tığ battı yerinizden bir kere tığınıza dolayıp batıyorsunuz. bir, iki, üç kere de çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi bir kere zincir çekiyorum. İki tane trabzan yapıyoruz olduğumuz yere. Şöyle şu boyutlarda bir örümcek çekiyorum. Bu şekilde bir zincir çektim. Şimdi bir kere tığıma dolayıp bir, iki, üç, dördüncü tığ battısına batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Bir kere tığıma dolayıp bir, iki, üç kere de çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum yine aynı boyutlarda örümcek yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde bir kere tığınıza dolayıp bir, iki, üç, dördüncü tığ battığınıza batıyorsunuz. bir, iki, üç kere de çıkardım. Bir kere tığıma dolayayım. bir, iki, üç kere de çıkardım. Bir zincir çektim. Şu şekilde yaptım yine aynı şekilde. Sonunda da yine e, bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir kere tığıma doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıma batıyorum. bir, iki, üç kere de çıkardım. Bir kere tığıma dolup aynı yere bir, iki, üç kere de çıkardım. Bir zincir çektim. Bakın alt kısmı bu şekilde yapılıyor. Ee, dediğim gibi arkadaşlar üst kısmını daha farklı yapacağım ben bunun. O yüzden kolaya kaçtım. Üst kısmı e, yeşilin üst kısmı da aynı ama en üst kısmı modelimizden farklı olacak.
Şöyle bir iki tane daha örümcek yapayım ben arkadaşlar. Zaten çok çabuk bitiyor arkadaşlar bu e, yaptığım modeli. Ya bir günde yani yeşil kısmını bitirirsiniz. İki gidişli olmasına rağmen biter arkadaşlar. Çünkü böyle modeller çabuk ilerliyor. Sadece önemli olan örümcek kısmının e, elinizle ayarlayabilmeniz arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Elimde egzama olduğu için e, o yüzden küçük e, yarıklar oluşuyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Hani yanlış anlaşılmasın, onu da söyleyeyim. Şöyle üç kere de çıkıyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. İpimi kopartıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üst kısmına geçtim. Alt kısmı bu şekildeydi. Yine herhangi bir yerden tığınıza bir kez doluyorsunuz arkadaşlar. Şu iki tane yaptığım trabzanın içine tekrardan iki tane trabzan yapıyoruz. üç, üç kere dolamalı. Sonra bir zincir çekip örümceğime devam ediyorum. Aynı boyutlarda alttakiyle bir zincir çekiyorum yine. Tam orta kısmından bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Bir kere tığıma dolayıp yine aynı kısımdan bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Bir zincir çekip aynı boyutlarda örümceğimi yapıyorum. Bir kere tığıma dolayıp şöyle arkadaşlar bir, iki, üç kere de çıkardım. Bir kere tığıma dolayıp aynı yere bir, iki, üç kere de çıkardım. Bir zincir çektim. Örümceğimi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı kısma bir, iki, üç. Aynı orta kısmına üç kere de çıkartıyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Alttakinin aynısını devam ediyoruz böyle. Şimdi üst renkli kısmına geçince göstereceğim sizlere. Ben burayı kamera arkası bitirip de geliyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şimdi mavi ipimi aldım. Şu renkli ipimden ipimle birlikte yaptım arkadaşlar ben bunu. Şimdi mavi ipimle size göstereceğim. Herhangi bir şu yaptığım trabzanlarımın üstünden tersine çeviriyorum. Tersinden doğru şu iki tanesinin içinde yapacağım arkadaşlar. dokuz tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Bir önceki şöyle şu kısma giriyorum. Şimdi buradan düz yüzünü çeviriyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir, iki pardon iki üç dört zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Hemen girdiğim dokuz zincirli olan yere girdim arkadaşlar. üç kere de çıkardım. bir iki üç dört beş zincir çektim. Trabzanımın içinden aldım. Bir kere tığıma doladım. Yine aynı yere bir iki üç kere de girdim. bir iki üç dört beş zincir çektim. Trabzanımın içine girdim. Bir kere tığıma doladım. Aynı kısma bir iki üç kere de çıkardım. bir iki üç dört beş zincir çektim. Hemen trabzanımın içine girdim. Bir kere tığıma doladım. bir iki üç kere de çıkardım. bir iki üç dört beş zincir çektim. Hemen bu kısmı tekrar girdim. iki dört bir iki üç kere de çıkardım. bir iki üç dört beş zincir çektim. Tepe kısmına girdim. üç beş tane oldu. Bir tane daha yapıyorum. altı bir bir iki üç dört beş zincir çektim. Tepe kısmına girdim. bir iki üç zincir çektim. üç zincir, dört zincir çektim pardon arkadaşlar. Şuradaki yaptığım zincirimin üstüne ipimi sabitliyoruz. Şu şekilde yayıyoruz arkadaşlar ve ipimizi burada kopartıyorum. Şimdi diğer kısmını da göstereceğim sizlere. Yine tekrardan arka kısmı yapalım bir tane daha arkadaşlar. Sonra da ütüleriz zaten. Şöyle ipimi alıyorum. Ara kısımlarından tersini çevirdim arkadaşlar şu şekilde. Trabzanımın içinden girerek başlıyorum. bir iki üç beş altı yedi sekiz dokuz. Bir önceki kısma girdim. Düz yüzeyini çevirdim. bir iki pardon arkadaşlar bir iki üç dört zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Zincirimin içine giriyorum. bir iki üç kere de çıkardım. bir iki üç dört beş zincir çektim. Tepe kısmına girdim. Bir kere tığıma doladım. Aynı yere bir iki üç kere de çıkardım. iki üç dört beş zincir çektim. Tepe kısmına girdim. Bu işlemi altı defa yapacağım. bir iki üç dört beş hızlı geçiyorum arkadaşlar. Hem anlattığım için hani zorlanmazsınız yaparken. Buna dikkat ediyorum anlatmaya. Şöyle altı tane yapacağım işlemi dört, dört oldu. beşinci işlemi yapıyorum.
Bunu yaparken arkadaşlar alt kısmında beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Çünkü kanalıma destek olmak için sizin beğenileriniz ve yorumlarınız çok değerli. Ee, o şekilde destek olabilirsiniz arkadaşlar. üç, altı tane yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen zincir e, şuradaki sabitlediğim kısma batıyorum arkadaşlar. Ben bunu kopartıp ütüleyip geliyorum arkadaşlar. Ütüledikten sonra daha güzel duracaktır. Ve arkadaşlar bitirdim. Şöyle kamerayı ayarlayayım. Bakın bu şekilde bir model oluştu. Renkleri gerçekten çok güzel duruyor ama ışıktan dolayı, hani gece çekimi olduğu için ışıktan dolayı farklı gözüküyor arkadaşlar. Instagram adresine fotoğrafını atıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Gerçekten çok şık oldu. Ee, şu ben altı tane kullanmamın sebebi yan yana kullandığım için, bunları yan yana yaptığım için arkadaşlar, o yüzden çok fazla hani şöyle açılmasını istemedim. Ama siz altı yedi tane yapabil yedi sekiz tane yapabilirsiniz şu pırpır kısımlarını. Ben bu şekilde yaptım. Ee, dediğim gibi fıstık modelini görmek için arkadaşlar Instagram adresi Hümeyra'nın el emekleri, oradan bakabilirsiniz. Hatta bu ikinci örümcek kısmı sadece zincirde trabzanları yapıp zincirinizi çekiyorsunuz. Trabzan yapıp zincirinizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben bu şekilde denedim. İnşallah beğenmişsinizdir modelimi arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Gerçekten güzel oldu. Renkleri yakışmaz diyordum. Hani şüphede kalmıştım ama güzel oldu arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yapan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.